Trilaylalo. Hele benim nazarlarıma, gözlerime maşallah sübhanallah hiç eksik olmuyorlar. Evet, setten çıktım, eve gidiyorum. Bu akşam gram altın günümüz var. Yine bir etkinlik, yine bir event. Karım kendi gram altını da bana aldırttırdı. Kendi gram altınını da ben aldım. Ondan sonra cıma şimdi buradan çıkışta bir elektrikçiye uğramam lazım. Yeni yapılan oda için bir iki tane priz alacağım, onları halledeyim. Evin eksiklerini tamamlıyorum bir yandan. Anlayacağınız bugün de bu şekilde geçecek bakalım. Hakkımızda hayırlısı. Yalnız hava gerçekten çok soğumaya başladı. Kış kış dedik, kış kış geldi. Şimdi de kış kış diyoruz. İnanılmaz soğuk. Doğalgaz fiyatları da bilmiyorum bu kış ne gelecek ama Allah'tan ben soba yakıyorum. Bu arada soba yakıyorum ama doğalgazı da yakıyorum kısıkta. Evin geneli bir ılınsın diye, çünkü diğer odalar falan tabii ki soba yok orada. Ben sobayı biraz daha keyif için, nostalji için yakıyorum ama oturduğumuz odayı gerçekten inanılmaz güzel.
Üç gün önce.
Ben yine alışveriş dünyalarına daldım. Maltepe'ye geldim, priz lazımdı. Bir de işte ütü masasına sonunda örtü bulabildim büyük boy. O arada anneme de bir patates soğanlık aldım. Uzun zamandır uğramıyordum mağazalara. Onları da hallettim. Şimdi ekmek alıp eve dönüyorum. Bugünkü serüvenimiz. Geçen anneme gittiğimde şey gördüm. Patates soğanlarını. Merhabalar, hayırlı günler. Patates soğanını sepetin içine koymuş. İçine de çarşaf sermiş. Hava şey yapmasın diye. Ben de böyle elektrikli güzel tekerlekli bir aparat aldım. Hoşuma gitti. Evet, dışarı işlerimi hallettim. Geldim bir duşumu aldım. Tekrardan saçım başımı yaptım. Sanki bütün Maltepe'nin kiri üstümde gibi. Hele yüzüme, hele yüzüme bir de sıktım onları ben. Nazarlıklarıma. Bugün canımız kahvaltı istedi. O yüzden kahvaltı yapacağız. Ondan sonra cıma da güne gidip tatlı yiyeceğiz. Bu akşamki tatlımız da bayağı bir pahalıya geldi. Bir tabak tatlıya 2 gram vereceğiz. Kar beyaz yıkadım halılarım nasıl güzel duruyor. Süpürge izini gördükçe yüreğim huzur buluyor. Halılarımın hepsi püskül halıdan, bunu herkes biliyor. Yurt dışından, yurt içinden her yere kargo yapılıyor. Efendim püskül halının yün halıları var. Ayrıca özel ölçü, mesela bu koridoru komple halı kaplamak istesem buraya da özel ölçü halı yapıyorlar. Makinede yeri yıkanabilir halıları var. Ve uzun süredir görüyorsunuz. O kadar yıkıyorum, silkeliyorum. Maşallah yine cam gibiler, cam gibiler. Bu arada mağazaları da var. Hem online satışlar hem de mağazaları var. Gidip oradan da canlı bir şekilde seçebilirsiniz. Mutfakta, salonda ben takım sevdiğim için her yeri takım olarak kullanıyorum efendim. Etiketini buraya